Evet arkadaşlar, şu mikrofonu hemen ayarlıyorum. Şimdi pozitif bir kuvvet için, pozitif tam sayı kuvvetleri için üst başa gelir, üst bir azalır diye anlattığımız bir türev alma kuralı vardı. Acaba negatif tam sayılar için de geçerli olur mu? Onun peşindeyiz. Şimdi arkadaşlar burada n dediğimiz negatif bir sayı, m pozitif olsun, eksi m ile bunlar eşit olsunlar. Burada m'nin pozitif bir tam sayı olduğunu biliyoruz. Şimdi ben n yerine eksi m yazacağım. Çünkü negatif sayılar için böyle bir kuralın varlığından haberdar değiliz. O yüzden bunun türevini alırken arkadaşlar x yerine n yerine eksi m yazıp pozitif bir sayıyla uğraşmak istiyorum. Bunu da şu şekilde yazabileceğimizi biliyoruz. Şimdi x'in kuvveti pozitif oldu. Güzel, bu iyi haber. Bu nasıl yapılacak? Bunu bir önceki videoda ispatlamıştık. Bölümün türevi, onu kullanacağız. Bölümün türevi nasıl alınıyordu bakalım. Hemen birincinin türevi, 1'in türevi, sabitin türevi 0 ama birazdan yazarız. Çarpı ikinci. Eksi birinci çarpı ikincinin türevi. Bunun türevini alabiliriz. Evet, çünkü m pozitif artık. Ve ikincinin yani paydadakinin karesi. Böyle bir şey çıktı ortaya. Şimdi burası 0 çarpı x üzeri m zaten 0 oldu. Eksi 1 çarpı x üzeri m'nin türevi. X üzeri m'nin türevini biliyorum. Hemen yazayım şuraya. Önünde eksi var. Aşağı tarafta x üzeri 2m oldu. Şimdi eksi m dursun. Bölme işleminde şurada bakın. Şu kırmızıyla göstereyim şöyle. Üstler çıkarılacak. Hemen onu yapalım. M eksi 1'den 2m'yi çıkaracağız. Eksi m çarpı x üzeri eksi m eksi 1 diye bir şey oldu. Şimdi tekrar eksi m gördüğümüz yere n yazalım. Bakalım ne olacak. Şurası n. Şurası da n oldu. Aa, güzel oldu. Demek ki o kural burada da geçerliymiş. Yani üst başa gelir, üst bir azalır hikayesi burada da kullanılabiliyormuş. Bir örnek mesela x üzeri eksi 2'nin türevi. Eksi 2 başa geldi. Üst 1 azaldı. Eksi 3 oldu. Fonksiyonun türevini almış oldu. Tamam. Güzel. Peki. Bu negatif sayılar için de kullanılabileceğini öğrenmiş olduk. Şimdi tabii pozitif tam sayı için tamam. Negatif tam sayı için tamam. Acaba rasyonel sayılar için, yani üstünde rasyonel bir şey olursa ne yapacağız? Bakalım bir sonraki videoda onun için çekelim.